Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım şu an. Hadi gelin hep beraber yeni videomuzu izleyelim bakalım arkadaşlar. Kümesimizin kapısını açıyoruz arkadaşlar. Az önce siz görmemiştiniz ama benim elimde bir tane yumurta var arkadaşlar. Yumurta aldım. Tavukları da görüyorsunuz. İçeride yayılıyorlar. Ara sıra temizliğini yapıyoruz. Bu arada biraz kirlendi. Problem değil ama sizlere göstermek istediğim bir şey var burada arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Bir yumurta daha var. Şöyle gösterelim arkadaşlar sizlere. Elimdeki yumurtayı görüyorsunuz. Onun yanına koyacağım arkadaşlar. Evet. Farkı, farkı görmenizi istiyorum şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Burada bir tane, burada bir tane. Ve şimdi bunu almaya çalışacağım arkadaşlar. Nasıl alacağım bilmiyorum ama evet, almaya çalışacağız. Biri bu, biri de bu. Hep beraber bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir büyük, bir büyük, bir de küçücük bir yumurta arkadaşlar. Fıstıkların hepsi burada. Tavuklarımız görüyorsunuz. Şöyle gösterelim size. Yumurtlamış. Zaten yumurtanın kendi küçüktü arkadaşlar. Daha da küçücük yumurtlamış. Bazıları işte böyle gördüğünüz gibi gurk olmuş arkadaşlar. Gurk olmuş. Ben de follukları vardı. Onu çıkarttım dışarıya. Folluktan dışarıya çıkarınca artık yatacak yer bulamayacaklar. Mecburen gurklarının bozulması gerekiyor. Ve arkadaşlar beni şaşırtan en büyük olaylardan bir tanesi de zaten yumurtanız küçüktü kızlar. Yani küçücüktü. Ama bu kadar da küçüğünü beklemiyordum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle baş parmağımın yani nasıl küçük görüyor musunuz? Bazen böyle küçük küçücük küçücük de yumurtluyorlar arkadaşlar. Sürpriz yapıyorlar. Kuş yumurtası gibi. Kendileri de zaten kuş gibi bir şey. Çok büyük değiller. Gördüğünüz gibi. Böyle şaşırttılar beni bugün bu küçük yumurtayla. Sizlerle bu olayı paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu anı paylaşmak istedim. Sizler de böyle bazen tavuklarınız falan varsa veya bazen doğada denk gelebilirsiniz. Şaşırtıcı olaylar olabiliyor. Yepyeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Doğanın güzellikleriyle, canlıların güzellikleriyle kalın. Hoşça kalın.